Bakın orada kim var? <laughs> Az önce bisikleti çıkarmaya çalışırken tam önümüzdeydi ama kaçırdım. Artık öbür tarafa gidiyorum. Ters yöndeyiz. Gökyüzünün hafif karanlık haline geri dönmüşüz bu sırada. İlk erken sabahımı yapmaya gidiyorum. Metroya gelmek zor oluyor diye acaba gelmez miyim diyordum ama aralarda bir şeyler almak gerekiyormuş işte. Şey yap. Stretch. Sırtımda da kocaman çikolata var. Neden? Bana çikolata getirecek diye güvendiğim tedarikçilerin elinde kalmamış. Bugün çok güzel çarşambaya sipariş veriyordum. Dediler ki yok, bitmiş, haftaya salı gelecekmiş, hemen göndeririz istersen. Dedim gönderin. Ama o zamana kadar ne yapacağız? Geldim buraya, çikolata aldım. Hatta şöyle güzel bir şey oldu. Çikolatayı metroyu aradım. Dedim ki bana acilen beyaz çikolata ayırın. Nerede neyse ki yaptılar. Burada şarapların arasında bırakıyorum, oradan alırsın dedi adam. Tamam dedim, geldim aldım. Hiç kimse sormadı bile ne olduğunu. <laughs> Günaydın. Hafızam iyi durumda ama backup yapacak yerim kalmadı diye çok fazla video çekmemeye çalışıyordum. Benden özellikle sosyal medya kaynaklarına ve yeni yapılmakta olan siteye koymak için görsel bekliyorlar. İçeride garip garip bir sürü video çekiyorum ama bazen hani kesilmek üzere olan bir video yaklaşık bir dakika sürüyor ve bunlar böyle birikmeye başladılar. Bu hafta sonu büyük hafta sonu. Baştan beri, neredeyse Mart'tan beri beklenen hafta sonu iki büyük düğün var. Pastaları çoktan yapmaya başladık. Çarşamba gününden beri pastalar üzerinde çalışıyoruz. Hatta belki daha da öncesinde. Hani planlamasıyla içeriklerinin alınması, Belli tabanların hazırlanması vesaire. Sonunda bugün elimizde toplamda 5-6 tane şey var. Flex yükseltiler var. Pastalarla birlikte insanlar onları teslim alabiliyorlar. İşte masalara koyup düzenleme yapabilmek için. Bugün sabahtan herkes onlara geliyor. Bir düğüne göndermemiz gereken 4 tane var. Diğeri de bir tane olacak. Yarın da hepsinin pastası sıradan teslim edilecek. Öğlen 1'de gelecekler teslim almaya pastaları. Toplamda 60'a 40'lık 10 tane kutu gidiyor olacak. Ve glutensiz pastalar da ayrıca paketlenip gönderilecekler. Çok büyük bir sipariş, çok büyük bir operasyon. <laughs> Açılışa yakışır bir <laughs> operasyon olacağını ümit ediyorum. Bugün bisikletsiz geldim. Fırsattan faydalanarak bir video çekeyim dedim. Bakın sokağımıza. Oha, sonunda millet tatilden dönmüş. Bugün çok uzun zaman sonra ilk defa bütün park yerleri dolu. Beni de bozdular, park yeri dedim. Bunlar park yeri değil. Buraya park etmek yasak normalde. Bunlar hep pastaların hazırlıkları. Daha önce burada çalışmış olan arkadaşımın söylediğine göre normal halleri buymuş. Artık dükkanın yeniden açılmış olmasını bekleyen insanlar gerçekten arayıp arayıp pasta siparişi vermeye başladılar. Dün akşam mesela tadım için buradaydım. Yaklaşık ekstra o saat 7 gibi falan ayrıldım galiba buradan. Tadıma geldiler. 19 Ekim'deki bir düğün için. İyi de geçti. Siparişleri aldım. Ve yani böyle şeyleri görmesi çok heyecanlı. Umarım gittikçe artarlar en azından. Ben şimdiden önümüzdeki haftanın cumartesisine, yani pazar kapalı olduğumuz için pazar etkinliği olan da cumartesi günü için sipariş veriyor. En az 3 tane büyük pasta siparişi var. Yani ortalamada 20 kişi falan. Hiç, hiç az değil, bayağı iyi. Abi bir de bu Ağustos ayında tabii ki çok fazla satış, yani zaten beklenen bir şey değildi de çok az gelen giden oldu. Her gün azar azar koydum bir şeyleri, taze olan ürünleri. Sonuç olarak bir şeyler arttı. Bu etrafa tadım olarak gitti. Civardaki tanıdıklara birazcık böyle hani promosyon adına bakın böyle şeyler yapıyoruz diye götürdüğüm oldu. Gün sonunda uğrayanlara verdiklerim oldu. Eve götürdüklerim de oldu. Bir noktada artık fazla olmaya başladılar. Eğer biz yemeye devam edersek tehlikeli bir hal alacak. O yüzden Too Good To Go uygulamasına girdim. Ve hani dün akşam işte bu tadım için insanları beklerken yaptım başvuruyu. Hemen aradılar, profili oluşturdular, bana açıkladılar neler yapmam gerektiğini. Sabah uyandığımda bir sipariş vardı bile. Bugün saat işte kapanıştan yarım saat önce gelecekler. 4'te kapattığımız için 3.30'la 4 arası gelsinler artanları almak için diye. Son dakikaya kadar böyle yüksekten başlatıp %50'den başlatıp yavaş yavaş fiyatı indiriyor gerçekten atılmasınlar diye.
Güzel bir uygulama. Reklamını yapmışım gibi oldu ama yok, reklam değil. Gerçekten işime yarayacak diye ümit ediyorum. En azından birazcık görünür, tanınır bir şey olur. Etrafta ismi geçer. Bir işe yarar elbet. İşe dönüyorum. Ellerimi yıkayayım, başlıyorum. Günaydın. Bugün o meşhur 31 Ağustos. İki kocaman düğün. Üzerine bizim aldığımız pasta siparişleri. Her birinin kendi challenge'ları var. Satışlar devam ediyor olacak. Günün tam ortasında almaya gelecekler pastaları. Saat yani 1'de bir gibi gelmiş oluruz dediler. Biz de işte o zamana kadar ön hazırlıklarını yapmaya çalışacağız. Pastalar hazır. Dekore etmesi kaldı. Bu konuda Francesca'ya güveniyorum. Zaten bugünün esas işleri onlar. Yani pazartesi sabahına herhangi bir hazırlık kalmışsa en kötü ya çıkmadan hallederim ya da bir şekilde pazartesi sabahı da erken gelir yaparım bir şeyler. Zaten pazartesi sabahları satış az oluyormuş gibi görünüyor. O yüzden çok da endişeli değilim. Bugün pastalar doğru bir şekilde giderse her şey yolunda olacak sanırım.
Grande. Quindi, e che il fiore si vede davanti, sotto, tipo. Sì. Mm.